on Ağustos iki bin on bir Maltepe, Ankara. Çeken Doktor Erdoğan Köycü. Ankara'da ilk defa bir incir ağacı görüyorum. Demek ki nadir de olsa incir yetişebiliyor. Genelde incir sahil şeritlerinde yetişmektedir. Ama zaman zaman demek ki karasal iklimde de incir yetişebiliyor. Meyveleri yavaş yavaş zuhur etmeye başlamış. Bura Maltepe Camii'nin hemen altı.
Yetmiş yani.
Doktor Erdoğan Köycü, on Ağustos, Ankara Maltepe, Maltepe Camii'nin altında incir ağacı.